Merhaba işçi arkadaşlarım, Kamu 67 TV kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bordrolar çıkmaya başladı. Ben de bir arkadaşımızın bordrosu bana gönderildi arkadaşlar. Bunu videolaştırmak istedim sizlere bilgi olsun diye. Bilgilendirme amaçlı. Detaylı sizlere aktaracağım. Öncelikle sizden ricam kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeniz arkadaşlar. Destekleriniz için teşekkür ederim bu arada. Şimdi bu arkadaşımız Zonguldak Çalışma İl Kurumu İl Müdürlüğü'nde, İş Kurumu İl Müdürlüğü'nde çalışıyor. 4D bakın işçi bordrosu yazıyor gördüğünüz gibi. Temizlik işçidir bu arkadaşımız. Ücreti brüt olarak arkadaşlar 9551.41 TL yapıyor. Yemek 22 günden hesaplanmıştır 1210 TL. Vasıta yardımı 22 günden hesaplanmıştır 810 TL. Hizmet zammı 32.96 TL yapmıştır. Sosyal yardımlar arkadaşlar 687.78 TL. Giyim yardımı 37.68 TL yapıyor arkadaşlar. Şimdi bu maaş arkadaşlar %15 vergi diliminde olduğu için yüksek gelebilir size. Ama bu maaşta söyleyeyim ben size hiçbir zam dahil değil. Yani enflasyon farkı dahil değildir. Bunu geriye dönük olaraktan ödeme yapılacak diye düşünüyorum. Onunla ilgili de video yapacağım arkadaşlar. Kanuni kesintiler. İşsizlik sigortası kişi olarak 120.35 TL, işsizlik sigortası devlet olarak 240.71 TL, damga vergisi 17.55 TL, gelir vergisi kesintisi 264.20 TL, SK kesintisi 1684.94 TL, SK kesintisi 2467.23 TL yapıyor arkadaşlar. İcra, avans vesaire yok. Sendika kesintisi 246.49 TL. Bu yani %65'i kesilmiştir arkadaşlar. Yani bir günlük yemeğinin tamamı kesilmemiştir. %65'i kesilmiştir. Şimdi şuraya bakalım. Brüt gelirler 12.319.93 yapıyor arkadaşlar. Kesintilerin toplamı 2333.53 TL. Kanun kesinti 2087.04 TL. Gelir vergisi matrahı 10.268.15 TL. Toplam gelir vergisinin matrahı aynı arkadaşlar. Özel kesintiler 246.49 yani sendika net maaş arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi gösteriyorum yakından. 9986.40 TL. Buraya arkadaşlar hiçbir enflasyon zammı dahil değildir. Bu maaş arkadaşlar sadece %15 vergi dilimi de olduğu için biraz yüksek gelebilir. Yani çünkü %27 vergi diliminde 7000 8000 civarı maaş alıyorduk. Şu an 10.000 olmuş durumda arkadaşlar. İnşallah Şubat ayında daha çok maaş alacağız. Hepsini de videolaştıracağım, sizlere göstereceğim arkadaşlar. TD'nin de bordrosu geldi. Onunla ilgili de video yaptım arkadaşlar. Ona da bakabilirsiniz. Sorunuz varsa yorum kısmına yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel sağlıklı günler dilerim.